Trendyol Süper Lig'in 11. haftasında odak noktası Türkiye'nin en büyük 4 takımından ikisi oldu. Bugün Beşiktaş, Dolmabahçe'de Fenerbahçe'yi ağırlamış olacak. Beşiktaş-Fenerbahçe derbisinde alınacak sonuç, zirvede kartların tekrardan dağıtılmasını ve durumun değişmesini sağlayabilir. Özellikle, Beşiktaş-Fenerbahçe maçı nasıl izlenir sorusu da sorgulanıyor. Peki Beşiktaş-Fenerbahçe maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda? Beşiktaş-Fenerbahçe maçı ne zaman ve saat kaçta? Trendyol Süper Lig'in 11 haftasında gerçekleşecek olan Beşiktaş-Fenerbahçe maçı, 2 Kasım Pazar günü saat 20:00'de başlamış olacak. Beşiktaş-Fenerbahçe maçı hangi kanalda yayınlanacak? Tüpraş Stadyumunda gerçekleşecek olan ve ilgiyle takip edilen Beşiktaş-Fenerbahçe maçı beIN Sports 1 ekranları üzerinden de canlı olarak yayınlanacak. Beşiktaş-Fenerbahçe maçı muhtemel 11'ler.